Avrupa Forum yeni podcast yayınından hepinize merhaba. Koronavirüs tüm dünyayı etkilemeye devam ediyor, can kayıpları artıyor. Sosyal hayat önemli ölçüde sekteye uğramış durumda. Şimdiye kadar virüse bağlı olarak yüz doksan dokuz ülkede otuz binin üzerinde insan hayatını kaybetti. Yarım milyonun üzerinde de aktif vaka bulunuyor. Çoğumuzun evlerine kapandığı bu günlerde podcast yayınlarımızı da hayatın çeşitli alanları bu salgından nasıl etkilendiği üzerine aktarmak istiyoruz sizlere. Bugün de üniversitelerde durum ne? Bunu konuşmak istiyoruz. Bakalım salgın sonrası örgün eğitim nasıl etkilendi? Avrupa Forum bugünkü konukları Esra Üşüdür, Marmara Üniversitesi Gazetecilik Bölümü öğrencisi ve Siyasi Haber, Haber Sitesi'nin editörü. İsa Can Artar, Berlin Freie Üniversitesi Gazetecilik Bölümü öğrencisi ve Avrupa Forum editörü ve Seyhan Karakuyu, Basel Siyaset Bilimi ve Orta Doğu Araştırmaları öğrencisi. Yayına hoş geldiniz.
Bulduk.
Esra, seninle başlayalım istersen. Türkiye'de salgına karşı alınan önlemlere paralel olarak üniversitelerde alınan önlemler neler? Üniversite öğrencilerini nasıl bir dönem bekliyor?
Merhabalar öncelikle herkese. Ee, şöyle başlayayım. Ee, on bir Mart'ta e, Türkiye'de ilk vaka e, açıklanıyor. Daha doğrusu ortaya çıkıyor. E, bunun akabinde de e, on dört Mart'ta YÖK bir açıklama yapıyor. E, okulların e, üç ay süreyle e, tatil olacağına dair. E, on altı Mart'ta da bu e, tatil sürecinin başlayacağını söylüyor. E, on iki Mart'ta ben okula gittim mesela. E, okul boştu diyebilirim ancak e, tedirgindi, öğrenciler tedirgindi, öğretmenler tedirgindi. E, okulun inisiyatif alıp da aldığı bir önlem yoktu. Daha sonra okul açıklama yapıyor ve işte okulların e, YÖK'ün aldığı kara, kararın e, doğrultusunda üç ay, e, üç hafta süreyle tatil olduğunu söylüyor.
Hı hı.
E, hemen akabinde şöyle bir açıklama geliyor. yirmi üç Mart'ta da online eğitim başlayacak. İşte eğitim e, konusunda bir sıkıntı yaşamayacağımıza dair bir açıklama geliyor. Ama şöyle söyleyebilirim, bütün üniversitelerde e, böyle bir açıklama geliyor online eğitime dair. yirmi üç Mart'ta e, benim üniversitem Marmara Üniversitesi online eğitim yapamadı. Büyük bir ihtimal altyapısı buna uygun değildi. Daha sonra bunun akabinde otuz Mart'ta e, eğitimin başlayacağı söylendi. E, uzaktan eğitim merkezinden, UZEM sisteminden. E, ben bugün sisteme girdim ancak birçok dersin içeriği yok e, ve dışarıdan duyduğum kadarıyla da e, birçok e, kişinin, öğrencinin e, ders kayıtları bile yapılmamış. Yani yapıl, yapılanlar da eksik. E, böyle bir sıkıntı var. E, onun dışında e, birçok üniversite bu arada YÖK'ten önce e, tatil kararını almıştı. Birçok e, özel üniversite e, çok daha önceden önlemini almıştı. E, İTÜ açıklama yaptı e, ve şöyle bir açıklama yaptı. Bahar dönemini e, yazın yapılacağını söyledi. E, uzaktan eğitimin olmayacağını söyledi. E, birkaç üniversite daha var bunun örneğini verebileceğim. Ancak YÖK e, bahar dön- yazın bahar döneminin yapılmayacağını söyledi. Yani bu önümüzdeki süreçte de bunun yapılmayacağını söyledi. Yani şöyle sürece bakarsak yapılan açıklamalarda da e, bu sürecin Kasım ayına kadar devam edileceği söyleniyor. Ancak işte birkaç üniversite e, yazın bahar döneminin yapılacağını açıkladı. E, neye göre bunu öngördüler bilemiyorum. E, onun dışında benim bu mağduriyet kısmına dair söyleyeceğim e, şey şu, e, bence en önemlisi de bu. YÖK'ün de yaptığı açıklamalarda benim dikkatimi çeken şey bu. Erasmus öğrencileri. Birçok öğrenci yurt dışında kaldı, gelemiyorlar.
Hı.
E, ve YÖK'ün yaptığı açıklamalarda da e, Erasmus öğrencilerin endişe etmemesi gerektiği, mağduriyetlerin karşılanacağı söyleniyor. Ancak birçok e, öğrenci orada kaldı, yani dönemiyor bile, ülkesine bile dönemiyor. E, bu benim dikkatimi çekmişti. E, onun dışında e, başka söyleyeceğim bir şey yok. Şimdilik bu kadar.
Peki yeniden döneceğiz sana. İsa, sen de Almanya'daki durumu aktarabilir misin dinleyicilerimize?
Tamam.
Ee, ya Almanya'da on sekiz Mart'ta özellikle rektörlük bir mail attı bizim üniversitemizde. Ee, bütün e, eğitimlerin, yani örgün eğitimin tamamen durdurulduğunu açıkladılar. Ve e, bir şekilde bütün üniversitelerin, hatta bunda bir haber bile çıktı Tagesspiegel gazetesinde, üniversitelerin e, bir şekilde e, online eğitim için efsanevi bir çalışma içinde olduğunu, e, bununla beraber işte bütün yaz döneminin online olacağını haber verdiler. Ama tabii internete girdiğimizde sitelere falan böyle bilgi göremiyoruz bununla ilgili. Yani hala belirsiz. Üniversite bizim zaten e, semester tatilindeydi. E, on beş Şubat'tan beri tatildi. yirmi Nisan'a uzatıldı işte sömestr tatili. Yani hala biz aradayız. Bütün bu korona dönemini arada geçirdik. E, yirmi Nisan'da başlaması bekleniyor ama yirmi Nisan'da da bir üniversite başlamayacak. İşte on sekiz Mart'ta atılan mailde denildi ki üniversitenin tüm binaları tamamen kapatılmıştır. Yani üniversite hiçbir öğrenci ve e, e, çalışan alımı şu an yapılmıyor. Bütün binalar kapalı. E, dolayısıyla mesela ödev teslimi var mesela benim. Ödev teslimini yapamıyorum. Yani mektup atacağım ödevi ama e, kim alacak onu bilmiyoruz. E, üniversite şu anda aslında Berlin Senatosu'nun buradaki kararlarını da uyguluyor. Yani Berlin Senatosu ne diyorsa onu da uyguluyor harfiyen. Onun dışında aslında kendine yönelik bir şey geliştiriyor. Bizde burada yok olmadığı için, yok gibi bir sistem olmadığı için her üniversite kendi kararını alıyormuş gibi duruyor ama aslında ben bugün biraz araştırdım. Münih'teki üniversite, Ludwig Maximilian Üniversitesi, Köln Üniversitesi, yani bu üniversitelerde aslında aynı kararı almış. Sadece farklı günlerde. Mesela bizim üniversite on sekiz Mart'tan itibaren her şeyin kararını aldı ve yirmi üç Mart'tan itibaren her şeyi kapattı. Mesela Münih Üniversitesi bunu on Mart'tan itibaren yapmış. Dolayısıyla aslında Almanya'da böyle bir ortak tutum var. Ama dediğim gibi bu online meseleyle ilgili Çok daha net bir şey yok. Benim kanaatim, benim görüşüm, e, üniversite ne kadar kendi software'larını anlatsa da çok böyle övse de şu anda bence pratikte şöyle olacak. E, dost, şeylere, e, öğretim görevlilerine bırakılacak bu eğitim nasıl yapacakları ve öğretim görevlileri de işte Zoom gibi işte uygulamalarla aslında e, seminerleri yapacak. E, büyük e, lecture dediğimiz, Vorlesung dediğimiz e, şeylerin, e, derslerin yapılamayacağını sanıyorum. iki yüz kişilik bir Zoom etkinliği ol-, olacağını düşünmüyorum. Ama seminerler, işte otuz kişiden yapılan seminerlerin e, Zoom'la falan yapılacağını öngörüyorum. Ama tabii ki bununla ilgili yirmi Nisan'a kadar bir şey öğrenmiyor olmamız da muhtemel.
Peki Seyhan, Türkiye ve Almanya'daki durumu dinledik. İsviçre'de durum ne? Ne tür önlemler alındı üniversitede?
Um, Bizde de um, Federal Konsey on üç Mart'ta um, önlemlerin alınması gerektiğini, üniversitelerin, okulların, um, bütün sanat alanlarının kapanması gerektiğini söylüyor. Um, ama şöyle başlayayım. İlk vaka yirmi sekiz Şubat'ta bulun, bildiriliyor e, Basel'de. on üç Mart'a kadar fazla bir önlem alınmadı. Um, ondan sonra şeylerle başladı işte. E, kütüphane kapandı. Um, Mensa yani karantinalar kap-, e, karantina diyorum. <laughs> Kantina kapandı. Um, yani bunun yanında yani beş bin yedi yüz işçi çalıştırıyor Basel Üniversitesi ve um, on üç bin öğrenci okuyor. Um, biraz böyle işte e, mailler geldi öğretim e, görevlilerinden işte yok biz dersi devam ettireceğiz. E, bazı profesörler e, Zoom'dan e, şey ders vermeye başlamıştı. E, on üç Mart'ta işte sonra üniversiteler kapandı. E, bu bütün bahar e, dönemi için geçerli olduğunu. Bahar dönemi de e, akademik, akademik alanda otuz bir Temmuz'a kadar sürüyor. E, ama işte kurslar yirmi dokuz Mayıs'a kadar. E, şöyle, e, şu an Zoom üzerinden alıyoruz bütün dersleri. Yani o büyük, İsa'nın az önce söylediği büyük lecture'lar da aynen e, Zoom üzerinden oluyor. E, hani en son e, siyaset bilimi alanında büyük bir derse yüz otuz kişiden fazla e, öğrenciler katılmıştı. Um, ama işte bunun yanında şöyle sorunlar oluyor. İşte ses kötü oluyor. İşte e, bilgisayar başındayız bütün gün. Um, öğrenciler e, çok efektif e, çalışamıyor bu şekilde. Um, Katılım e, hani normal alanda olduğu gibi olmuyor. Hani çok konuşanlar mesela hiç...
Katılım sayısı daha düşük.
Hı?
Katılım sayısı daha mı düşük?
Evet, mesela kendimden ne söyleyebilirim? Hani e, şey ders alanında işte üniversite odasında daha çok konuşan biriyken e, bilgisayar arkasında hiç hani söz almıyorum mesela böyle. E, şey e, otantik bir ortam değil. E, çok e, şey değişim oldu. Bunu rektörlük de görüyor. Hani e, ne olursa olsun öğrencilerimizin e, öğret şey derslerini, hani öğretim e, ne diyorlar? <laughs> Studierbarkeit kelimesi kullanılıyor burada. E, sınavların nasıl olacağını tam olarak bilmiyoruz. Bu da öğretim görevlilere bırakıldı. E, ama şöyle bir şey var. E, mesela e, yıllık sınavlara e, iki e, şansı var öğrencilerin. Bu sene e, bu durumdan dolayı üç, e, üç e, şansları olacak. Tekrar şansları. Ee, ama şu an bilmiyoruz. Hani online e, sınavlar olacak diyorlar ama e, tam olarak bilmiyoruz. E,
Evet, anladığımız kadarıyla İsviçre'de bir belirsizlik hakim şu anda.
um, İsviçre ya şey dersler iyi sürdürülüyor. Hani e, bu online dersler iyi gidiyor. E, belirsizlik sadece sınavlar konusunda. Hani sınavların hangi biçimde yapılacağı konusunda belirsizlik var. Yoksa diğer alanlarda şey elinden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyor e, üniversite burada.
Peki Esra, Erasmus öğrencilerinin mağduriyetlerine değindi aslında biraz ama e, peki genel tabloya baktığımızda öğrencilerin ve akademisyenlerin tepkisi ne bu duruma? Gözlemleriniz neler? E, Demek istediğim başka mağduriyetler de söz konusu mu? Ya da öğrenci örgütlerinin bir planı, talebi var mı önümüzdeki döneme dair? Esra?
Ya şöyle aslında e, Duygu, e, bu tabii benim verdiğim örnekler, e, siz de biliyorsunuz ki büyük üniversitelerden verdiğim örnekler, yani köklü üniversitelerden verdiğim örnekler. E, burada bu tür mağduriyetler yaşanırken aslında biz e, birazcık daha küçük üniversitelere, yani işte Anadolu'daki üniversitelere vesaire baktığımızda e, bunların çok daha büyük olabileceğini öngörebiliyoruz aslında. Yani ben en son Twitter'da insanların uzaktan eğitim almak istemediklerine dair e, bir tak açtıklarını görmüştüm. Yani uzaktan eğitim almak istemiyorlar e, çünkü bunu yeterli görmüyorlar. E, bu sadece bu arada e, üniversitelere dair değil, işte e, M E B'in de yaptığı e, online eğitimlerde ne kadar eksiklikler olduğunu gördük. E, insanlar bu konuda tedirgin. Mezun olma, bu dönem mezun ol, olacak insanlar mezun olamayacaklarını düşünüyorlar vesaire. E, Onun dışında e, örgütlenmelere dair e, ne söyleyebilirim? Yani şimdi e, insanlar dışarı çık- çıkamadıkları için ve yani biz de dışarı çıkılmamasını destekliyoruz ama aynı zamanda bir şeyler de yapmak gerekiyor. Şöyle söyleyebilirim, öğrencilerin e, salt e, yapmış oldukları e, bir şey üzerinden örnek vermem gerekirse online, e, online e, e, söyleşiler yapıyorlar, paneller yapıyorlar.
Hı hı.
Dayanışmayı büyütmek için ya da işte mağduriyeti olan kişilerle dayanışmak e, ve onların sesini duyurabilmek için, yani ellerinden ne gelebiliyorsa ona dair şeyler yapıyorlar. Onun dışında Türkiye'de şöyle bir durum var. Mahalle mahalle ya da semt semt e, dayanışma ağları kuruluyor. Genel olarak öğrenciler de buralarda e, çalışmalar yürütüyor. İşte Kadıköy Dayanışma Ağı ya da işte Beyoğlu Dayanışma Ağı gibi. Yani öğrenci örgütlerinin de buralarda e, çalışmalar yapıp işte üniversiteye dair de buradan bir alan açabileceklerini söyleyebilirim.
Evet, belki akademisyenler de bu dayanışma ağlarına dahil olursa ek dersler vesaireyle mağduriyetler bir şekilde giderilmeye çalışılabilir.
Evet.
Peki İsa, e, Almanya'da öğrencilerin ve akademisyenlerin tepkisi ne bu duruma? Mağduriyet söz konusu mu Almanya'da da?
Ya aslında mağduriyet temel olarak şu anda e, yeni başlayan öğrencilere bir çok büyük mağduriyet söz konusu. Mesela e, bizim Almanya'da e, öğrenci kimliği, öğrenci kartı aynı zamanda e, e, bilet, yani ulaşım bileti ve e, bunu okuldan e, bir makineden işte valide etmek gerekiyor. E, bunu e, şu an yapamıyor öğrenciler. Yani mesela ikinci döneme başlayanlar olarak mesela ben ve benim gibi bir sürü arkadaş sanırım e, erkenden yapabilmiştir. E, bu yüzden altı aylık daha biletimiz var ama mesela sadece e, bu yaz sömestrine başlayanlar mesela şu an yapamadılar bu bileti ve onların şu an bileti yok. Şu an onlar Berlin'de seyahat ederken para ödemek zorundalar. E, yine e, benim yani benim gibi ikinci sömestre başlayan ama daha önce uğray- uğrayamamış, biletini e, uzatamamış insanlar da e, normalde otuz Mart'a kadar bilet geçerliydi. Şimdi otuz Nisan'a kadar uzatmışlar. Aslında burada bir pozitif durum söz konusu ama e, yeni başlayanların böyle bir hakkı yok mesela. E, ben işte bizim üniversitenin ASTA'sı, Öğrenci Konseyi'nin karşılığı işte Almanya'da. ASTA şu anda böyle bir şey talep ediyor. Yani e, herkese şu anda en azından bu ulaşım özgürlüğünü tanıyın. Yani insanlar en azından öğrenci belgesini e, gösterdiğinde bu hakkı alsın. Çünkü bu insanlar bunun parasını verdiler. Yani yüz seksen eurodan fazla bir ücret verdiler e, dönem semester ticket e, biletine. Ve bu bunu yani kullanma hakları var ama şu anda bu haktan mahrumlar. Aslında en büyük sorun e, şu anda aktüel olarak bu diyebiliriz. Zaten dediğim gibi sömestr daha başlamadığı için bizde genellikle bir e, mağduriyet meselesiyle ilgili çok net bir yorum şu anda yok. E, öğretim görevlilerinin sanıyorum ki işte bu Zoom gibi şeyler üzerinden bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Çünkü o da belli değil. E, benim okuduğum üniversitede öğretim görevlilerine bırakılacak birazcık bu iş. Yani onların e, dersi nasıl yapmak istediğine dair. Hani bu öyle güzel. Mesela daha önce bizim üniversitemizde fikirler vardı. İşte e, bir yazılım üzerinden sadece blog üzerinden de yapılabilir ders. Mesela herkes yorumunu yazacak. E, metin okuyacak, metin işte yazılı olarak tartışılacak. Bu tip yöntemler de mümkün e, burada. Ama dediğim gibi hala kesin bir şey yok. Öğretim görevlileri de henüz hiçbir şey demedi. Yani internetten de bir açıklama yapılmadı. Sadece bu koronanın patladığı hafta benim bir sınavım vardı. O sınavı hoca yapacağını ilan etti. Ancak e, gelmek istemeyenler için Ekim'e de bir tane yedek sınav koyacağını söyledi. Seyhan'ın bahsettiği bu iki tane giriş hakkı olma meselesi var ya, bu bize üç tane mesela. Ama bizde onunla ilgili bir e, şey yok yani. Mesela sınava girersek sınav giriş hakkımızdan gidecek ve üç kere sınavı geçemeyen üniversite atılmış oluyor. Evet, bizde de öyle bir şey var. Ama hakkımızın sayısı üç. Ee, yani şu ana kadar dediğim gibi öğretim görevlilerinden do- do- doğru bir şey yok. Ee, belki yirmi Nisan'a doğru aslında göreceğiz tam olarak e, Berlin'de ne oluyor ya da Almanya'da ne oluyor.
Peki Seyhan, yeniden sana dönmek istiyorum. Ee, öğrenci örgütlerinin bir planı, bir talebi var mı önümüzdeki döneme dair ya da sen ne tür mağduriyetler gözlemledin İsviçre'de?
Um, bizde um, şey öğrenci inisiyatifleri şu an bayağı sessiz. Yani ne um, kurumsal sayfalarında ne Twitter'da hiçbir yerde bir talep gör, görünmüyor. E, fazla bir mağduriyet durumu da yok gibi sanki. Um, çünkü şöyle mesela um, bachelor sınavına girmek için e, gerekli puan kazanmış olmak gerek. Um, şimdi mesela bu se e, bu semester'da bir kurs olacaktı e, siyaset biliminde. Um, onun iptal e, şey bir sonraki semester'a ertelendiği yazıldı. Um, bachelor sınavına girmek için o puan, yani şey puana ihtiyaç duyan kişilerin profesöre direkt um, profesörle kontağa geçmesini e, söylediler. E, bunun için bir şey e, bulunması için. Hani e, şöyle e, dersler ertelendiği için e, öğrenciler sınavlara girmesin, öyle bir konu yok yani. E, desteklemeye çalışıyorlar. Benim için şöyle bir şey oldu. Be, e, seminerlere katılmak için e, temel derslere girmem, girmiş olmam lazım. O temel dersten bir tanesi de işte ertelendi bir sonraki semester'a. Yani e, iki semester'da temel eğitimi bitirip seminerler başlayabilecekken e, üç semester'a çıktı şimdi bu. Fazla bir mağduriyet değil yani, biraz e, şey e, lüks problem yaratmayayım ama mesela bu benim için böyle bir sorun oldu. Yoksa e, genel olarak bir örgütlenme, bir ne yapmalı e, talep yok. Hani fazla bir rahatsızlık da yok gibi. E, bu Zoom üzerinden iyi yürüdüğü için hani bir şekilde az çok. E, ondan sonra E, mesela ekskursiyonlar oluyor, geziler. E, bunlar iptal edildi. Bunun dış, bunun yanında şey learning contracts yapılıyor öğrencilerle. E, bu biraz daha fazla iş olmuş olacak. Yani bir yere geziye çıkacağına e, bir yazı veya bir makale yazmış olman lazım. Yani böyle mağduriyetler var ama fazla e, yani üniversite alanında fazla bir e, ne yapmalı, nasıl ne yapalım, örgütlenelim mi bir e, şey havası yok şu an.
Peki, e, süremizin de sonuna geliyoruz. O yüzden son sözlerinizi vereceğim. E, anladığımız kadarıyla genel bir belirsizlik hakim e, üç ülkede de. Fakat e, okulların yeniden açılmasına dair herhangi bir e, açıklama ya da girişim gözlemlediniz mi? Böyle bir şey duydunuz mu? Dinleyicilerimize bir de bunu aktaralım. Esra, neler söylemek istersin?
Şöyle, e, dediğin gibi gerçekten e, net bir belirsizlik var. Mesela bizim sınavlarımıza dair e, hiçbir şey yok. Yani ne e, e, üniversiteden ne işte YÖK'ten yana ne de hocalarımızdan yana bu konuya dair bir açıklama yok. Ancak YÖK'ün e, yaptığı açıklamada net olarak e, okulların açıl, açılmayacağına dair bu dönemin e, online eğitim üzerinden yapılacağına dair bir bilgi geldi bize.
İsa, Almanya'da durum ne?
Yani bizde de belirsizlik hakim tabii ki ama mesela bizim yaz, biz zaten bahar dönemi demiyoruz, yaz dönemi diyoruz. Bizim yaz dönemimiz Nisan ve Temmuz arası oluyor. Son dersler on dört Temmuz'da falan sınavlarla beraber Temmuz sonuna kadar sürüyor dönem. Yani işte on sekiz Mart'ta gelen maille beraber biz de öğrendik. Tamamen bunun online yapılacağını, her şeyin durdurulduğunu falan. Yoksa ilk e, korona ilk başladığında, yani burada ilk e, hafif önlemler alındığında üniversite sadece sınavların iptal olduğu, sınavların iptal olmadığını pardon, e, sadece derslerin şu an iptal olduğunu, sınavların yapılacağını söylemişti. Ama on sekiz Mart'ta gelen şeyle sınavlar dahi her şey, yani örgün eğitim tamamen minimuma indirildi. Üniversitede kimse yok. Her şey üniversite çalışanları evden şu anda yapıyorlar. Bir mağduriyet söz konusu değil sanıyorum çalışanlar için. Yani bir işten çıkartma falan da söz konusu değil. Henüz bu şu ana kadar bir bilgi gelmedi. Ama yani aslında Almanya'da gelecek dönemin Temmuz'a kadar online yapılacağı kesinlik kazanmış durumda. Daha sonrasını bilmiyorum.
Seyhan, İsviçre'de durum nedir? Bu konuya ilişkin.
E, aynı hani burada da sadece um, sadece bahar semestrinin online üzeri olacağı söylendi. Um, yani okulun um, sonbahardan sonra açılacağı açılacakmış gibi um, işte dersler, kurslar, yani gerekli olan dersler um, sonbahar semestrine erteleniyor. Hani Bizim bildiğimiz kadarıyla şu an alınan önlem sadece e, işte yirmi dokuz, e, otuz bir Temmuz'a kadar üniversite kapalı. Ondan sonra açılacak. Yani biz böyle biliyoruz.
Hı hı.
Hı.
Peki, e, aslında barış bildirisi imzacısı oldukları için ihraç edilen akademisyenlerin çoğu da Avrupa'da. E, belki bunlarla birlikte e, belli konulara ilişkin dayanışma ağları örülebilir, online eğitimler örgütlenebilir. Bunun dışında yine dijital paylaşım ağları örülebilir, not paylaşımı, ortak çalışma grupları vesaire kurulabilir. Yani bunun imkanını görüyor musunuz? Esra, belki sen daha net söylersin Türkiye'den e, bakarken tabloya.
Evet, evet. Bence örülebilir. Eee, çok da kıymetli olur. Çünkü, eee, şöyle söyleyebilirim ki aslında bu süreç birazcık da, eee, insanları psikolojik olarak da yoran bir süreç. Yani, eee, üretmediğini hissediyorsun, eee, dışarı çıkamıyorsun vesaire. Eee, hem yurt dışındaki akademisyenler için hem bizler için, eee, ben çok kıymetli bir şey olacağını düşünüyorum. Eee, yapabilirsek ne kadar güzel olur.
Evet, bugünkü konuklarımızla birlikte e, Türkiye, Almanya ve İsviçre'deki salgın sonrası üniversitelerinin durumunu e, aktarmaya çalıştık sizlere. Çok teşekkür ediyoruz İsa, Seyhan ve Esra'ya. Avrupa Forum'da gündemi, salgın sonrası tabloyu ve hayatın çeşitli alanlarındaki durumu tartışmaya, sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya hesaplarımız ve web sitemiz üzerinden takip edebilirsiniz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.